6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 42 Adım Adım Matbaa Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Adım Adım Yayınları sayfa 42. İnşaat halindeki binalarda demir veya çelik kullanılarak yapılan ve binaya destek sağlayan kısımlar görülür. Çadır kurulurken önce çadır kumaşının gergin durmasını sağlayan demir, çelik veya tahta yapılar birbirine monte edilir. İnsanlar hayatın her anında hareket halindedir. Vücudumuzda bu hareketlerin gerçekleşmesini sağlayan yapı ve organlar vardır. Konuşma, yazma, yürüme, koşma, su içme vb faaliyetlerin tümü destek ve hareket sistemi sayesinde gerçekleşir. Kemikler, kaslar ve eklemler destek ve hareket sistemini, görsel 2, 1, 1 oluşturan ana yapılardır. Peki, inşaatlara veya çadırlara destek sağlayan yapılarla destek ve hareket sistemi arasında nasıl bir ilişki vardır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Destek ve hareket sistemi ile inşaat, çadır destek sistemleri arasında şu benzerlikler vardır. Her ikisi de üzerindeki yükü hareketi desteklemek amacıyla tasarlanmış yapılardır. Kemikler inşaatlardaki kolon, kiriş gibi destek elemanlarına, kaslar tel, halat gibi bağlayıcı elemanlara benzer, eklem yapısı inşaatlardaki mafsal sistemlere benzetilebilir. Her iki sistemde dayanıklılık, esneklik, hareket kabiliyeti önemlidir. Canlı organizmalardaki sistemler evrimle gelişirken, inşaatlar da zamana ve ihtiyaca göre gelişir. Fakat canlı sistemler canlı dokular ve hücrelerden, inşaatlar ise çiviler, malzemelerden oluşur. Canlı sistem canlılığı sürdürmek için çalışırken, inşaatlar ise statik işlev görür. Biri canlı, diğeri cansızdır. 6. Sınıf Adım Adım Matbaa Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 42 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.